Doçent Doktor Mustafa Işkın, Turizm Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Eğitim kurumumuz iki bin yedi yılında Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu olarak kurulmuştur. Eğitim kurumumuz ilk öğrencilerini iki bin on dört yılında Konaklama İşletmeciliği bölümüne alarak eğitim öğretime başlamıştır. iki bin on altı yılında ise Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü açılarak öğrenci alımı gerçekleştirilmiştir. Daha sonra Yüksekokulumuz iki bin on yedi yılında Turizm Fakültesine dönüştürülmüştür. Fakültemiz bünyesinde üç bölüm bulunmaktadır. Turizm İşletmeciliği, Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümleri aktif olarak eğitim öğretime devam etmektedir. Ayrıca yakın zamanda Turizm Rehberliği bölümüne öğrenci alımı yapılması planlanmaktadır. Fakültemiz bünyesinde güncel olarak beş yüz altmış bir öğrenci eğitim ve öğretimine devam etmektedir. Bölümlerimize yüksek öğretim kurumları sınavı ile öğrenci alımı yapılmaktadır. Ayrıca T R Y Ö S sınavı ile yabancı öğrenci de fakültemizde eğitim öğretim görebilmektedir. Bölümlerimizde dört profesör, beş doçent, üç doktor öğretim üyesi, dört öğretim görevlisi ve üç araştırma görevlisi olmak üzere on dokuz öğretim elemanı görev yapmaktadır. Fakültemizde eğitim ve öğretim üç mekanda gerçekleştirilmektedir. Fakülte binamızda gastronomi ve mutfak sanatları bölümü derslerinin yürütülebilmesi için iki adet mutfak, bir adet hamurhane ve bir adet moleküler gastronomi laboratuvarı bulunmaktadır. Ayrıca otomasyon ve yazılım derslerinin yürütülebilmesi için bir adet bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Fakültemiz bünyesinde öğrencilerimizin uygulama imkanı bulabildikleri uygulamalı eğitim tesisimiz doksan iki odası, bir adet çok amaçlı salonu ve bir adet mutfağı ile hizmet vermektedir. Yine öğrencilerimizin uygulama yapma imkanı bulduğu Hasbahçe Gölet Kafe'de fakültemiz bünyesinde hizmet vermektedir. Fakültemizi diğer fakültelerden ayıran en önemli özellik ise altı artı ikilik eğitim sistemidir. Bu sistemde öğrencilerimiz fakültede altı dönem eğitim alıp iki dönem ise ücret alarak ülkemizin önde gelen turizm işletmelerinde uygulamalı eğitim almaktalardır. Fakültemizde turizm sektörü ile işbirliği üst düzeydedir. Turizm sektörünün talepleri üzerine fakültemizde yabancı dil öğrenimini yoğun şekilde gerçekleştirmekteyiz. Fakültemizin aktif olarak eğitim ve öğretim veren bölümleri hali hazırda akredite olmuş bölümlerdir. Fakültemiz öğrencileri akreditasyon sayesinde Avrupa Birliği tarafından tanınan mavi diploma alma hakkına sahip olmaktalardır. Yetkin akademik kadromuz ve standartların üzerindeki altyapımız ile fakültemizin amacı ülkemiz için çok önemli olan turizm sektörüne yön verebilecek yetkinlikte gerekli etik değerlerle donatılmış yöneticiler ve çalışanlar yetiştirmektir.
Adım Mehmet Can Çoban. Okulumuzda yoğun bir e- teorik eğitim ve uygulama eğitim mevcuttur. Okulumuzda altı artı iki sistemi uygulanmaktadır. Bu altı artı iki sistemle birlikte Antalya'daki köklü otellerde iş tecrübesi edinmekteyiz. Okulumuzda öğrendiğimiz teorik bilgilerle birlikte bunları harmanlayıp başarılı bir eğitim sürdürmekteyiz.
Adım Berkay Başol. on altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Turgut Özal Üniversitesi'nde düzenlenmiş olan yemek yarışmasında altın kupa ve birincilik aldık.
Uyguladığımız artı altı ikilik eğitim sistemi ile sektörle işbirliği içerisinde eğitim alabilmek ve Avrupa Birliği tarafından tanınan mavi diploma sahibi olabilmek için siz değerli öğrencileri fakültemize bekliyoruz.